Nisan, robotun nerede? Nisan, robotun neden çalışmıyor? Nisan, robotun neden çalışmıyor anneciğim? Aa Nisan, robotu yere düşürdün. Yere düşürdün anneciğim. Robotun çalışmıyor. Nisan, robot çalışmıyor. Yürümüyor. Aa, aa ama yürümüyor bu. Neden yürümüyor? Neden yürümüyor Nisan bu? Bak bak. Nisan, Nisan, o zaman Nisan, robotun çalışıyormuş. Gel. Nisan. Robotun çalıştığına göre sana iğne yapalım. Nisan geliyor. Robotuna iğne yap hadi. Al. Al. <laughs> Nisan, robota yapacaksın ama. Anneciğim ama robotun hasta. Robot yürüyemiyor ki. Sana mı yapalım?
<laughs>
Birazını da robota yapalım. Evet, birazını da robota yapalım. Evet. Robot da iyileşti şimdi. Kalanı da Nisan'a yapalım. Bitti. Yaşasın. Robot da iyileşti. Nisan da iyileşti. Yaşasın. Keyfimiz yerine geldi değil mi Nisan? <laughs> Nisan sen çok sevdin bunu ya. Ama robotun iyileşti ki. Gel. Gel bakalım. Hadi o zaman bay bay yap. Robotumuz iyileşti. Yaşasın. O zaman dans. O zaman dans. Aa. Efendim. <laughs> Sen çikolatayı yarıştın. Bakalım kalmış mı içinde?
Bitti diye ağlıyor Nisan.
Bitti. Tamam. Hadi bay bay yap. Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
Burada burada. Burada. Nisan bay bay. Dur o zaman getireceğim. Tamam.
Nisan, çok ağladığın için ikinci iğne geldi. Evet. Bak. Bak.
<laughs> Oh.
Nisan bu iğneyi çok sevdi.
Nisan robota yapacaktık. Sen daha çok yedin ya bu çikolatalı iğneden.
Evet.
<laughs>
<laughs> Nisan ne yaptın?
Robotun çikolatasını sıyırıyor bak. <laughs>
Hayır, halıya sürme.
Aa, halıya sürdü. <laughs> Yalıyor. Babacım ne yapıyorsun? Halıyı da batırdım burada.
Evet. Hadi gel. Hadi bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz. Nisan hemen iyi oldu.
Evet, Nisan iyileşti. Bayağı iyi hem de.
Aa, halıyı batırdı, halıdakini de alıyor. Nisan görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.